Merhaba arkadaşlar. Nasıl kapanış ama? Yani çizdim diye söylemiyorum ama biz o 12.000 direncine varacağız. Üstüne atacağız demiştik. Bugün erken oldu ya. Erken oldu ya. Birkaç günde biz böyle yani tavan tavan değil ama hani böyle gerçekten o dirençleri aşmamız, o tarihi zirveleri geçmemiz o bekleniyormuş demek ki, değil mi? Yani iştahla bekleniyormuş. Bir an önce çıksın atsın diye. Bugün 12.000'leri geçtik. Bugün halka arzlarımız güzel gitti. Bugün talep toplamaları güzel gidiyor. Bugün borsamız iyi gidiyor. Ha tamam diyeceksiniz ki ya hisse bazlı bazıları gitmiyor. İşte orada da seçici olmanın yararı ortaya çıkıyor. Arkadaşlar endeksimiz bugün BIST 100 endeksimiz %2.75 yükselişle 12.023'e tırmandık ya. Yeni tarihi zirvemiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bakın şu bölgeye kadar gelmişiz. Noktalama biraz daha yükselmişizdir de 12.023 harika. Biz burada bu haftaki kapanışımızı 12.000 üzerinde yapalım. Harika yerlere gideriz. İlk fırsatta zaten 12.500'ler, 13.000'ler. Bakın Fibonacci'nin üst bandı diyelim, kanalı diyelim. Hatta şu Fibonacci'nin biz çizimini bir değiştirsek iyi olur. Yani nasıl yapsak onu? Şöyle şu anki tarihi zirvesi, son düştüğü yer desek şu bölge. Bakın kısa vadedeki ilk direncimiz, yani kaba taslak diyelim. İlk direncimiz kısa vadede 12.584'lerde bakın. Güzel değil mi? Bakın şu an tam 12.000 direncindeyiz. Yani psikolojik direnç. Burayı açtık geçtik. Bu hafta kapattık bu şekilde. Harika olur. Takip ettiğimiz hisseler hep yeşil. Zeray Geo arz fiyatının altında. Arf yenilenebilir enerjimiz tavan oldu tekrar. Bakın yuvarlaklarımız bile yassılaşmış artık. Yani öyle güzel tavan. Öyle güzel tavan. İkinci tavanımızı gayet güzel yaptık. Birazdan rakamları da, kapanış rakamlarını da sizlerle paylaşacağım. Yine milyon lotlar tavanda kapattık arkadaşlar. Çok iyi. Biz tüm endeksimize bir baktığımızda 253 milyarlık bir hacim var. Satış tarafta birinci Info 2 milyarlık satmış. İkinci iş yatırım 1.8 milyar. Üçüncü Ziraat 1.3 milyarlık satmış. Bu arada 1.6 milyonluk para girişi var. Güzel. Milyarlık para girişi var. Güzel. 3 milyarlık alıcı tarafta Bankof birinci Bankof alıma geçti. İyi değil mi? Gayet de güzel. 2 milyarlık alıcı tarafta Tera ikinci. 1.8 milyarla HSBC üçüncü. Bakın alıcılar hep yayılmış. Güzel yani öyle bir tane iki tane şirket çok almış öbürleri az almış değil. Çoğunlukla hep yayılmış alım. Güzel. Son 18 ve Arf Bio ile 19 halka arzımız. Ya şurayı bak unutuyorum hep ya. Şurayı farklı bir renk yapacağız yapacağız diyoruz. Yani şu an Ne yapalım? Şeyde mi yapacağız yani bunu? Neydi? Beyaz diyorduk değil mi? Al sana beyaz. Evet. Oldu mu? Yani oldu. Şimdilik olsun bakalım. Sonra yine düzenleriz. Gri olanlar 2025'te işleme başlayanlar. Beyaz olan 2026'da son halka arzımız Arf Bio. Bugün yine tavan kapattı. 1000 liramız 1290 lira olmuş. 1209 lira olmuş. Güzel güzel. Onu da paylaşacağım şimdi detaylarını. Arf tavan olmuş. %3 yapmış Bulls yatırım. %3 eksi yapmış Dof Robotik. Eksiye kaymış. Kalyon %0,7 yukarıda kapatmış. Destek Finans yukarıda yine %2,17 11 yukarıda. Vişne eksi 2,5 yapmış. Destek güzel gidiyor yine. Seranit Granit Seramik eksi artı 4'e yakın yapmış. Pompaj artı 2 yapmış. Güzel. Armada Gıda %5 yapmış arkadaşlar bugün. %97 oldu arz olduğu günden bugüne kadar. Yani aslında ne derler hani sabreden derviş muradına ermiş. Kardeşim şuna bakar mısınız? Bir sene boyunca bekletti, bekletti, bekletti. Son bir ayda %100 hemen hemen yükseldi ya. Bir ayda oldu bu ya. Evet bir ayda oldu. Yani tamam hani diyoruz ya halka arza gelen şirket uzun vade biriktirmez. Kardeşim sen beğeniyorsan, sektör hoşuna gidiyorsa, uzun vadede güzel şeyler yapacağını düşünüyorsan bu şirketin halka arzdan da alırsın, arz fiyatının altına düşünce de alırsın, başka şekillerde de alırsın. Ya o size kalmış. Uzun vadede büyütürsün, bekletirsin ama örnek veriyorum. Akfis, Akfen İnşaat gibi olursa %46 arz fiyatının altına sarkmış bir şirket olursa o zaman dersin ki kafanı duvarlara vurursun ya. Niye aldım ben bunu diye. Tablomuza geçmeden önce şöyle, nerede bizim kapanış rakamlarımız? Arf Bio. Şunu biraz küçülteyim. Arkadaşlar 38 milyon lot tavanda alış emriyle kapattık bugün. Güzel ya. Güzel. Gün içindeki el değiştirme oranlarını, hacmi sizlerle paylaştım. Bakın 8 milyon TL'lik bir hacim var. 338 bin lot bugün el değiştirmiş. O da %0,72'ye denk geliyor el değiştirme oranı olarak. 2 günde toplamda %0,98 el değiştirme oranına. Ya %1 bile değil. Hani yorumlar geliyor bana ne zaman satacağız, el değiştirme oranı kaç olsun da biz satalım. İşte formül için satalım mı, Meysu için satalım mı? Yok kardeşim ya. Yani giden hani ne gülleri budamayalım dikenler için diyelim. Dikenler değil, onlar da güzel şirketler ama yani şurada güzel giden şirketlerimiz varken Arfbio sanki daha yani beklentimiz yüksek, hep 10 tavan 12 tavan diyoruz ama 7 tavan olsun bizim olsun. Yani biraz daha bekleyelim. Hani diyoruz ki kim satıyor bunu kardeşim, bunları kim satıyor? Ya işte robotlardı, civcivlerdi, kedilerdi satıyorlar işte. Bir cebinden çıkartıp öbür cebine sokuyorlar belki. Bilmiyoruz yani. O yüzden tedirgin olmaya gerek yok bence. Daha erken, daha erken hele bir cumayı görelim ya. Hele bir cumayı görelim arkadaşlar. 38 milyon lot tavanda alış emriyle kapattık. 23.58 %20.92 şu anki son fiyatımız. Tavan tablosuna baktığımızda bugün 192 TL 47 lotla 916 TL'lik alım yapan bir kişi 192 TL kâra geçmiş durumda tek hesapta. Tek hesapta. Toplamda ana paramızla beraber 1108 TL, 1110 TL olmuş. Tek hesapta. Umarız devam edecek. Yarın da tavanımızı görürsek 303 TL kar edeceğiz. Arkadaşlar yani diyebilirsiniz ya Güney neden bahsediyorsun? 1000 lira yatırmışsın 300 lira kar edeceksin. Buna mı seviniyorsun? Ya olay o değil. Olay halka arzlara katılıp sıfır maliyet yapıp en azından bir 6 tavan, 7 tavan, 8 tavan en azından yatırdığımız parayı ikiye katlayıp belki ana parayı çekip karı orada bırakmak. Olay bu aslında arkadaşlar. Bakıyoruz değil mi? Bakın. Nerede şu? Burada hani son 17-18 halka arzımıza bakıyoruz. Ne diyoruz size? Kardeşim bak burada yeni halka arzımızla beraber Arf Bio ile beraber doğru değil mi? Kaç? N5, N22. Bak Arf Bio'yu da koymamışız. Al sana Arf Bio'yu da koydum şimdi. N4 kodumuzu da yazdık. N4, N22 bak hepsi. Toplamda 19 şirketimize biner TL koymuş olsaydık. Ne yapar? 19 bin lira. 19 bin liramız 38 bin lira olmuş arkadaşlar. İkiye katlamış ya. Bir yılda. %100 karlılık durumunda şu an. Diyeceksin ki ya Güney işte bak zarar edenler var. Sadece kar edene destek finansa koymuş olsaydın 1000 liranı şu an 13 bin liran oluyordu. 19 bin liranın hepsini destek finansa koymuş olsaydın o çok güzel kazandırıyordu. Ama sen bir fon yaptın kendine. Halka arzlara gelen şirketleri biriktirdin. Biner TL bıraktın. Biner TL bırakma kardeşim. Paran varsa 10'ar bin TL bırak. O zaman da ne oluyordu? 190 bin liran 380 bin lira oluyordu. Kötü para mı? Ha demiyorum ki ben size halka arzlar bundan sonra hep iyi gidecek, hep güzel gidecek, hep öyle olacak, böyle olacak, tavanlar çok olacak. Böyle bir şey demiyorum. Ama hatırlayın ya 2022'leri, 21'leri. Niye tekrar öyle olmasın? Niye tekrar kazandırmasın bu şirketler? Gayet iyi yerlere gidecek şirketler var arasında. Seçip bulacağız. Yani seçip bulacağız. Tablomuza dönüp baktığımızda Destek Finans Factoring'in halen ezici üstünlüğü devam ediyor. 46 liradan 629 liraya ulaşmış durumda. Mopaş 35'ten 38'e geldi. Bakın Gülermak 125'ten 175'e ulaşmış. Armada 40'tan 79'a geldi. Ege Yapı 15'ten 25'e. Vişne 37'den 92'ye ulaşmış durumda. Şurada Buls Yatırım 12'den 45'e ımıl ımıl gizli gizli geliyor arkadaşlar. Buls Yatırım nasıl gidiyor ya? Şuna bakar mısınız? Güzel bence. Yani hiçbir benim ne yatırımım var ne hissem var Buls Yatırım'da öyle bir şey yok ama güzel gidiyor. Dof Robotik 45'ten 86'ya ulaşmış durumda. Eco Green 10'dan 23'e gelmiş. Son halka arzlarımız arz fiyatının altında. Pasif yukarıda sadece. Pasifik 1.5'tan 1.6'ya gelmiş. Zeray arz fiyatının altında ve Arfbio bakın tablomuz buraya gelmiş. Eklemişiz buraya. 19 liradan 23 liraya ulaşmış durumda Arfbio. Bence güzel gidecek. Özellikle endeksimizdeki bu yükseliş bence halka arzlara da destek olacak.
Halka arzların da desteğiyle endeksimiz bu yükselişine devam edecek. Biraz düzeltme yapabilir, önemli değil. Yeter ki 12.000'in üzerinde kalalım. Yeter ki haftalık kapanışlarımız 12.000 üzerinde gelsin. Bence çok da güzel bir 2026 bizi bekliyor. Ve bakalım bu hafta SPK'dan yeni halka arz onayı gelecek mi? Ve bakalım Arfbio'da tavanımız kaç olacak? Ve bakalım Meysu'da talepler nasıl olacak? Formül'de nasıl olacak? ZGYO'da nasıl olacak? Bunların hepsini bu hafta paylaşmaya devam edeceğiz. Yoğun geçiyor günler. Görüşürüz tekrar.